Geçen hafta bir kişi bilmiş Spor Toto'yu, onu tebrik ederiz. 1 milyon, bir kişi de 20 milyon ikramiye kazandı. Zor maçlardı. Orada sürprizler bayağı bir vardı. Bodrum sürpriziyle başladı Toto. Daha sonrasında Kayseri Başakşehir'i yendi. Antalya Rize'yi yendi. Trabzon kendi evinde kaybetti. Hatayspor'a kaybetti. Sivasspor içeride mutlak 3 puanla çıktığı maçta Göztepe karşısında galip geldi. Eyüpspor uzun bir aradan sonra Konyaspor'u yendi. Samsun Adana karşısında hata yapmadı. 3-2 kazandı. Galatasaray ilk yarısını kaybettiği maçı çevirdi. Ve evinde Beşiktaş son maçta Beşiktaş'ta orada kaybetti. Gaziantepspor kazandı. Yabancılarda ise yabancı maçlarda bir tek Napoli favorisi geldi. Napoli favori yaptı. Gerisi hep sürpriz ve plase şeklinde geldi arkadaşlar. Freiburg berabere. Nice Lyon'da ise Lyon kazandı. Nottingham Forest karşısında biz bir önermiştik. O da geldi. Arsenal'in 0'ı vardı. Napoli tek geldi. Juventus ise kendi evinde kaybetti ve aşırı sürprizler patladı arkadaşlar. Bu hafta sürprizler patladı derken Selahattin arkadaşımız bugün yok. Herkese selamlarını yolladı ve tahminlerini bizlerle paylaştı. Onun tahminlerini de söyleyeceğiz. Yeni haftada herkese bol şanslar diliyoruz. Yorumlar kısmında alt alta buluşalım arkadaşlar. Orada herkes favorisini, sürprizini veyahut da ben bunu oynadım, şunu oynadım şeklinde. Özellikle İngiltere'den abimiz, sevdiğimiz abimiz Ahmet Coşkun'un yorumlarını tekrar bekliyoruz. Şimdi yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Burada yeni haftada, 32. haftada ilk maçımız Galatasaray evinde Antalyaspor'u ağırlayacak. Galatasaray mutlak 3 puan parolasıyla çıkacak. Tabii ki eksiklerde Jakobs yok. Galatasaray Antalya'yı ağırlayacak kendi evinde ve ligde yenilmeyen Galatasaray. Burada ben Galatasaray'ı tek düşünüyorum. Galatasaray kazanır. Gaziantep Kayserispor'la karşılaşacak. Evinde iyi oynayan bir Antep var. Antep ise Kayseri'de yeni hocasıyla hiç kaybetmedi. Mutlak burada beraberlik ön planda şeklinde aldık ama 1-0 aldım arkadaşlar Gaziantep'i. Selahattin'in ilk maçtaki yorumu, onu es geçmeyeyim. Burada 0 tek attı Galatasaray karşısında sürpriz aramış. Antep Kayseri'de 1-2 geçti. Ve 3. maçımız arkadaşlar Kasımpaşa Alanyaspor'u ağırlayacak. Kasımpaşa geçen hafta ilk maçta Bodrum'a kaybetmişti. Alanya ise Galatasaray karşısında kaybetti. Geçen haftanın iki kaybeden takımı. Ben burada Kasımpaşa'nın kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Kendi evinde İstanbul'da kazanır diye düşünüyorum. Selahattin'in ise yorumu burada 0-2 Alanya karşısında sürprize gitmiş.
Başakşehir kendi evine Trabzonspor'u ağırlayacak. Trabzonspor'da da hoca değişikliği oldu. Fatih Tekke geldi. Başakşehir ise kendi evinde biraz daha iyi oynayan bir takım. Trabzon'un deplasmanda hiç galibiyeti yok. Ama burada ben ilk galibiyetini Fatih Tekke ile burada alacağını düşünüyorum. Ama yanına Başakşehir galibiyetini de aldım. 1 ve 2 dedim arkadaşlar. Başakşehir Trabzon'a 1 ve 2. Selahattin ise Trabzon'u tek yazmış. Evet arkadaşlar, Beşiktaş Konyaspor deplasmanına gidecek. Konya'ya gidecek. Konya ise düşme hattında. Onların da puana ihtiyacı var. Beşiktaş ise yeni hocasıyla ligde sadece geçen hafta kaybetti Gaziantep karşısında. Beşiktaş'a karşı benim şansım tutmuyor. 1-2 yazdığım maçlar 0 geliyor. Ben burada tek ve 0 geçtim. Oynadığım kuponda bütçe açısından da özellikle mesela Konya 1-0 öne geçse 1-1 bitme ihtimali var. Tam tersi de olabilir. Beşiktaş öne geçse Konya gol atabilir. Yani gol var mutlaka olabilir arkadaşlar. Selahattin'in buradaki yorumu Konyaspor 1-0 kendi evinde maç kaybetmez demiş. 6. maçımıza geçelim. Çaykur Rizespor evinde Bodrumspor'u ağırlayacak. Bodrum'da kendi yeni gelen hocasıyla hiç maç kaybetmedi. Burada da ben beraberlik ön planda aldım. Ama kazanan olursa Çaykur Rize tarafındayım arkadaşlar. Rize 1-0 çifte şanstayım. Selahattin ise 0-2 Bodrum'a gitmiş. Burada mutlaka ve mutlaka 0'ı alın arkadaşlar. Beraber bitme olasılığı yüksek bir maç. Göztepe Eyüpspor alacak. İki takım da düşüşte arkadaşlar. İki takım da çok iyi oynamıyorlar. Eyüp ise bu Ahmet Kutucu'dan sonra daha da düştü. Geçen hafta kazandılar. Göztepe kendi evinde arkadaşlar. Ben burada da beraberliği aldım yanıma. İki denk takım diye düşündüm. Göztepe'ye 1-0 yazdım. Selahattin'in burada yorumu 1-2 beraberlik çıkmaz diye düşünmüş. 8. maçımıza gelelim. Geçen haftanın sürpriz yapan maçı Hatayspor evinde Sivasspor ağırlayacak. Düşme tehlikesi yaşayan iki takım. Zaten Adana Demirspor kesinleşti. Hatayspor ise artık son çırpınışları diyebiliriz. Ama Rıza Hoca ikinci maçında da buradan puanla döner diye düşünüyorum. Rıza Çalımbay 0-2 dedim Sivas'a. Hatay'dan puan ya da puanlarla döner diye düşündüm. Selahattin ise 1-2'ye gitmiş arkadaşlar. Burada onu da tahminini yazdım. Arkadaşlar 9. maçımız Fenerbahçe Samsunspor'u ağırlayacak.
Hediye.
Şimdi Fenerbahçe kendi evinde oynayacak arkadaşlar ve Rangers deplasmanından gelecek, Avrupa'dan gelecek. Normalde ben burada Fenerbahçe kazanır diyecektim ama Avrupa'dan dönüşü de etkileyecek arkadaşlar. Orada bir sakat inşallah vermez diye düşünüyoruz ama top bu yuvarlak, ne olacağı belli olmaz. Moral düşüklüğü olabilir. Avrupa'dan elendiği takdirde 3-1'in avantajı Rangers'ta. Yani orada Maç uzarsa da şöyle bir şey. Maç orada uzadı diyelim. 15'er dakikadan yarım saat daha oynayacak. Penaltılara giderse oranın da stresi olacak. Yani yorgun bir Fenerbahçe'ye gelecek. Samsun'da iyi bir takım olduğu için ben burada Fenerbahçe evinde kaybetmez 1-0 aldım arkadaşlar. O 0'ı da yanında bulundurdum. Samsun'da kazanırsa tabii ki sürpriz olur. Hani başka kuponlarınızda, sürpriz kuponlarınızda 2'yi de deneyebilirsiniz. Selahattin'in tahmini tabii ki burada sürprize gitmiş. 0-2 demiş, Samsun puan ya da puanlarla döner demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türkiye Ligimizi bitirdik. 6 maçımız kaldı. Onlar da yabancı maçlarımız. Yorumlar kısmında arkadaşlar buluşalım. Orada hep beraber tahminlerimizi alt alta yazalım arkadaşlar. Mainz evinde Freiburg'u ağırlayacak. Almanya'da bir maç. Tek maç vermişler Almanya'dan. Sürpriz bitme olasılığı var tabii ki ama Mainz kendi evinde oynadığı takdirde daha iyi oynuyor Mainz. Ben burada Mainz tek geçtim. Yüksek bütçeliler mutlaka ve mutlaka sıfır alsın diyorum. Mainz evinde kaybetmez arkadaşlar. Selahattin düşüncesi de benim dediğim gibi 1-0 demiş. Mainz evinde puan kaybetmez demiş. Hollanda'dan bir maç yazılmış. Arkadaşlar öyle bir maçlar var ki Atletico Madrid Barcelona mesela şey vardı, İtalya'da maçlar var. Paris Saint Germain Marsilya ile oynuyor. O maçları seçmemişler de Mainz Freiburg, Twente Feyenoord gibi böyle maçları almışlar. Biz de şaşırdık yani bu maçları görünce. Hollanda'da arkadaşlar Twente Feyenoord'u ağırlayacak. Gene kendi evinde iyi oynayan bir takım Twente. Deplasmanda biraz da olsa kötü bir oynayan Feyenoord var. Tam tersi olsa ev sahibine giderdim. Feyenoord'a giderdim. Ben burada Twente'nin kendi evinde maçı kaybetmeyeceğini 1-0 çifte şans şeklinde düşündüm. Normalde tercihim 0'dı. Daha önce de hatırlarsınız Ajax, PSV Eindhoven, PSV Feyenoord, işte AZ Alkmaar, Ajax gibi Hollanda maçlarını koydukları takdirde genelde Toto'da 0 bitme olasılığı çok ama çok yüksek oluyordu arkadaşlar. Ben de burada ve buraya mutlaka 0'ı değerlendirdim. Burada 1 ve 0 dedim arkadaşlar. Selahattin'in yorumu da 0 arkadaşlar. Evet, hafiften yorumlara bakalım. Merhaba, iyi yayınlar. Evet, teşekkürler. Burada evet Kamil diye arkadaşımıza Twente'ye verin. Evet, Twente evinde kaybetmez dedik arkadaşlar. Herkese teşekkür ederiz yorumlarında. Devam ediyorum arkadaşlar. İngiltere'den iki maçımız var. Manchester City Brighton'la oynayacak. Arsenal Chelsea. City geçen hafta Nottingham Forest'e kaybetti. Burada ben kendi evinde City'nin hata yapmayacağını düşünüyorum arkadaşlar. City'yi tek geçtim. Selahattin arkadaşımızın da tahmini 0 tek yazmış. Diğer maçımız Arsenal Chelsea.
Evet arkadaşlar, burada bayağı bir puan farkı açıldı Liverpool Arsenal arasında ama Arsenal'de de Odegaard öyle bir şey demiş ki Liverpool artık şampiyonluğu garanti değil demiş. Bayağı bir puan farkı da var. Bu puan farkı kapanacak bir puan farkı da değil. Hani Galatasaray ile Fenerbahçe gibi de değil. 6 puan da değil. 10-15 puan falan fark var. Evet. Selahattin bugün hasta <laughs> maalesef gelemedi. Buradan ona da geçmiş olsun diliyoruz. Şimdi Arsenal'de de normalde 1 yazacaktım ama Toto'ya girdiği takdirde Arsenal maçları genelde patlıyor arkadaşlar. Ben evinde kaybetmeyeceğini 1 ve 0 diye düşündüm. Chelsea'ye karşı kaybetmez. En kötü berabere bitebilir. Selahattin'in buradaki yorumu da Arsenal tek yazmış arkadaşlar. Ve Villarreal Real Madrid'i ağırlayacak. Ancelotti artık oynat şu Arda Güler'i. Ama sen çok oyuncu var. Evet biliyoruz. Brahim Diaz da oynuyor. Herkes oynuyor. Oynat şu çocuğu diyoruz. Arda Güler'i diyoruz. Villarreal deplasmanına gidiyorlar. Villarreal de kendi evinde iyi bir takım. Kolay kolay kaybetmeyen bir takım. Real Madrid ise deplasmanda oynayacak. Onlar da Barcelona ile Atletico Madrid ile şampiyonluk yarışında devam ediyorlar. Villarreal dediğimiz gibi kaybetmeyen bir takım olduğu için normalde Real Madrid'i tek geçecektik. Yani ben tek düşünüyordum. Son dakikada buraya 1-0 ekledim arkadaşlar. 0-2. Real Madrid buradan puan ya da puanlarla döner. Real Madrid kaybetmez dedim. Villarreal'de örnek veriyorum maç böyle gitti 1-0 ya da 2-1 şeklinde Villarreal de golü bulabilir. Ya da Villarreal öne geçti, Real de atabilir. Ben burada beraberlikte öne aldım arkadaşlar. 0-2. Selahattin tabii ki bombacı Selahattin burada 1 ve 0 yazmış. Real Madrid'de şans tanımamış arkadaşlar. Son maçımıza geliyoruz. Fiorentina Juventus ağırlayacak. Juventus da geçen hafta aynı bunlar da şöyle bakayım Kasımpaşa Alanya gibi. Yani bunlar da geçen hafta kaybeden iki takım burada karşılaşacak. Fiorentina Napoli'ye kaybetti. Juventus da Atalanta'ya kaybetti. Juventus kendi evinde kaybetti. Darmadağın oldu. 4-0 kaybetti arkadaşlar. Şimdi hatta Selahattin de değil Lookman gol atar demişti. Lookman da gol attı arkadaşlar orada. Fiorentina kendi evinde biraz daha iyi oynuyor. Deplasmanda geçen hafta Napoli karşısında 2-1 kaybetmelerine rağmen son anlarda da iyi bir gol buldular. Juventus ise kolay kolay maç kaybetmeyen, genelde berabere kalan bir takımdı. İtalya'dan da tek maç var. Benim burada düşüncem tek 0 arkadaşlar. Burada bu sıfırı düşündüm arkadaşlar. Tarafa gitmedim. Ama tarafa gitmek isteyen olursa sürprizden yanayım. Fiorentina 1-0 diyorum. Normalde 0 tek benim buradaki kuponumda. Selahattin 2'yi tek geçmiş. Hemen kendi kuponumu özetliyorum arkadaşlar. Evet, her hafta çakılıyoruz. Her hafta bir yerlerde bir bombalar çıkıyor. Biz de o kadar bomba patlatmamıza rağmen ama denk gelmiyor. Denk getirmek önemli. Galatasaray ilk günden, Cuma günden tek geçtim arkadaşlar. Antep Kayseri, Antep 1-0.
Kasımpaşa'yı tek attım. Başakşehir Trabzon 1-2. Konya Beşiktaş tek 0. Rize Bodrum 1-0. Göztepe Eyüp 1-0. Hatay Sivas, Sivas 0-2. Fenerbahçe evinde 1-0. Mainz tek. Twente 1-0. Manchester City 1. Arsenal 1-0. Villarreal 0-2. Juventus'u tekte 0'la geçtim arkadaşlar. Kuponumuz bu şekilde. Şimdiden herkese bol şanslar. Güzel bir hafta olsun. Bol gollü geçmesini diliyoruz arkadaşlar. Ve yorumlar kısmında hepinizi bekliyoruz. Orada alt alta şeklinde bekliyoruz. Geçen hafta biraz düşüktük yorumlarda ama bu hafta bomba şekildeyiz. Tahminlerimiz güzel. Sizlerle beraber tekrardan bol şanslar herkese. Teşekkür ederiz.